Killing floor.
Ben de oyun mu kasıyor abi? Ağzıma sıçayım, ağzıma sıçayım.
Aa, Q ile şey oluyormuş. Hı.
Ha, pistolle çok yavaş koşuyor lan.
Başka ne var ki?
Bıçak var. Şurada şey var. Ammo.
Oh yeah.
Burada bağırsak falan var. <laughs> Oha, çevirdi.
Döndürebiliyorsun.
<laughs> Çevir çevir çevir.
Derit dit derit dit. Oh!
Arkana baksan keşke, arkana.
Aa.
Wave complete abi. Koşun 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 trader'a.
Trade nerede?
Trader'a.
Neredesin?
Görmüyor musunuz? Abi osuruğu takip edin.
Ha tamam, gördüm.
otuz saniye bekle.
Şuradan aşağı atlayacağım. Atlayamıyorum. Tüh.
Ammo'ları, ammo'ları topluyorsunuz değil mi? Ammo'ları bir tek ben mi topluyorum?
Sen topluyorsun abi bir tek.
Ben alacağımı aldım, gidiyorum.
Tamam abi.
Flamethrower'ımı görmek isteyen var mı?
Lan dur dur oğlum,
Vaa!
Flamethrower'ı nereden buldun?
yaktı adam ortalığı. Aldın mı onu?
Evet.
Dur, bende de bu var.
Bende dokuz yüz para vardı abi.
Abi o işte kapıları kilitlemene yarıyor.
Bu ne?
Kapı E'ye bastığın zaman kapılar açılıp kapanıyor bak.
Come on.
Allah! Oho! Abi görünmez kız çok korkutucu.
Evet, onu söyledim.
Oo çekim.
Bu.
Ben size vuramıyorum herhalde, o yüzden sıkıntı yok.
O zaman
Abi sakallı kadın! Öldürün! Çok fazla kan.
çok fazla ağır çekim.
Öh.
Ah! Şey bu.
Ben, ben niye ölüyorum?
O ne? Robot var. Robot var.
Ee, definitely not şey.
Blitzcrank.
Abi
Blitzcrank geldi.
Vurdum, ağzına vurdum.
herkesin kendine heal basma şeyi vardı sanki.
Yapıyor bana.
Q Q.
Q mu? Oh yeah.
Hayır. Grenade launcher. Woohoo. Dur, bunda değil.
Onu neyle açtın abi?
Bilmiyorum, kendinde vardı.
D L C ile gelen şeyler var ya çoğunlukla bende. Bak bunu almak istiyorum mesela, üç bin altı yüz. Param yetecek. Az kalmış.
Para.
Ne yapıyorsunuz abi?
Buraya geleceğiz herhalde.
Abi evet.
Kapatıyorum kapıları.
Yukarı çıkabiliriz.
Hayır, Ema vardı. Allah kahretsin. Kapı kapanmıyor mu?
Kapı yok. Kapı yok.
Kapılar kapanıyor eyle. Allah! Elektrikli testereli maymun. Evet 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 ben gidiyorum.
<laughs> Bay bay.
Allah!
Ne oluyor?
Flamethrower. Flamethrower. Hey. Come on. Come on. Çekilsene oğlum.
Koş, koşma yok. Lan! Adamların dört tane bacağı var.
Abi böcek gibiler ya.
Öldüm.
Bir dahaki wave olur.
İlk ölen ben oldum, ne kadar şaşırtıcı.
Bu
Abi elektrik...
Bak bak maymun.
beginner mı? Bu beginner mı?
Bu medium abi.
Ha, iyi bari.
Normal medium değil.
Apo'nun canına bak abi. Abi elektrikli testereli adam çok fena ya.
Robot geliyor amk.
Abi Blitzcrank geliyor ya oyunda.
Can bastım kendime.
Kapıyı kapa.
Kapanmıyor.
You bloody idiot. Abi çok zor oyun ya. Gerçi durduğumuz yer çok aptalcaydı da.
White dog. Evet abi. Ama nereye gidiyordu ki? Oo, adam kılıç yutmuş lan. Ne güzel.
Sirkteyiz hani.
Abi klasik şeyler işte.
Amusement park.
Sirk ucubeleri.
Evet, sakallı kadın.
Bize bak.
Beginner mi açsak?
Beginner aç abi, bu ne? Abi elektrikli testereli maymun var ya. Ben kabusumda o kadar korkutucu şeyler görmüyorum. Haritayı değiştirsene. Zaten değişmiş tamam. Ready.
Veri.
Kapı verin bana. Kapı verin. Kapı nerede? Şşş.
Bak al kapı sana.
Al kapı.
Kaynakla bu.
Al. Abi bir kişi yapabiliyor galiba.
Hayır.
Arkadan geliyorlar.
Benim yüzde otuz bir.
Benim yanıma geliyor musun? İmdat, beni yalnız bırakmayın.
Hayır abi, Trader'a yakın duracaksan eğer.
Trader nerede ki?
İşte bak gösteriyor.
Ben gidiyorum.
Abi Trader'ın kapısını kapatmışız. Abi nasıl? Sen kapatıyorsun abi. Trader'a gidemeyeceğiz. Berkay.
Bu kapatma mı?
Evet. Alt fire diyor. Alt fire ne?
Bence ateş edelim. Gelen de yok ha.
Evet, işe yarıyor.
Aa.
İşe yarıyor ateş etmek. Çekil.
Ha.
Allah! Ağır çekimde kapı kırıldı.
Wave completed.
Çok güzel. <laughs> Kırmamız iyi oldu her yeri.
O olur tamam.
Ben geliyorum ben. Merak etme.
Hem bu alan yok hala. Tek başıma koşturuyorum.
Abi ammo'ları bir tek sen alıyorsun.
Malsınız.
E, aldığın için kalmıyor bize.
Kırıcı olur.
Şu köşe iyi mi? Ama buradan yukarıdan da geliyorlar. Oo, yerde ne var?